Merhaba, ben Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi Öğretmenliği 2. Sınıf öğrencisi Mustafa Direk. Black Diamond Grup kaptanıyım. Size projemizin amacından bahsedeceğim. Projemizin amacı henüz çocuk yaşta ve sadece futbola ilgi duyduğunu düşünen, çünkü diğer spor dallarıyla karşı karşıya gelmeyen ve tanışma fırsatı bulmayan, içinde belki de başka bir spor dalına yeteneği olup onu ortaya koyamayan çocuklar için bir araya geldik. Basketbol, handbol, jimnastik, voleybol, atletizm ve futbol olmak üzere çocuklarla birlikte etkinlikler yaptık. Ve böylelikle çalıştığımız çocuklara farklı spor dalları aşılamaya çalıştık. Bu projemizin çoğu çocuk için büyük bir umut olup yeteneklerinin keşfedilmesine ışık tutacağına inanıyoruz.